İnsi ve cinni şeytanların işi bu. Herkesin zayıf yanını tespit eder, o zayıf yanı itibariyle, zayıf yanı bir boşluktur. Bazen bir pencere ölçüsünde boşluktur, bazen bir kapı ölçüsünde boşluktur, açıktır. Bazen de bir kale kapısı ölçüsünde açıktır, hafizan Allah. Her insanın zayıf olduğu noktalar vardır. Bazıları bazı hususlarda öyle açıktırlar ki ve dolayısıyla öyle açık verirler ki, hakikaten kendileri bile bir gün muttali olduğu zaman insanlıklarından hicap duyarlar. Hafizan Allah. Bazı kimseler bohemliğe çok açıktır. Şehvat-ı nefsaniyeyi, garizeyi beşeriyeyi adeta bir türlü kafalarından söküp atamazlar. Belki Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bu istikamette duası yok ama onu teyit eder beyanları var. Allahümme inni a'udhu bike min garizetil beşeriye vel cismaniye vel hayvaniye vel nefsaniye vel şeytaniye. Günde bin defa desek, üzerimizde taşıdığımız emanetin zırhı olması, serası olması itibariyle değer yani. Günde bin defa desek, Allah'ın cismani tahakkümden, beşeri tahakkümden, hayvani garizelerden, şehvat, nefsaniyeden, bohemlikten Allah'ım sana sığınırız. Bazı kimseler bu mevzuda çok zayıftırlar. Hemen böyle meselenin zerresini bir jaluzi arasından, aralığından görseler hemen yıkılıverirler, yuvarlanırlar, ayaklarının dibine yatıverirler. Bazıları da bu mevzuda oldukça müstahnidir. Allah öyle mi yaratmıştır? Yoksa aldıkları terbiyenin gereği, şuur altı müktesebatları ile öyle midir yani? Yetiştiği kültür ortamı itibariyle donanımı tam olduğundan mıdır? O mevzuda biraz daha temkinli, biraz daha dikkatlidir. Belki de Kur'an-ı Kerim emirlerine uyarak kullil müminine yaguddu min absarihim ve yahfazu furucehum ferman-ı sübhanesini kendilerine düstur edinmişlerdir. Ve kullil müminati yagdudne min absarihinne ve yahfazne furucehunne. Ve burada da burada antiparantez arz ediyorum. Evvela müminler diyor, erkekleri söylüyor. Diyor onlara söyle gözlerini yumsun, harama bakmasınlar. Sonra kadınlara sıra geliyor, kadınlar diyor. Evet. Demek ki bazı meselelerde bazıları bazı şeylere karşı daha açık oluyor. Çarşıda, pazarda bir yönüyle, garize-i beşeriyesi fazla olması itibariyle belki, zaaflarının çok güçlü olması veya çok aşkın olması itibariyle.
Ona mukavemet edemeyecek durumda olduğundan dolayı müminlere kullil müminine yaguddu min absarihim ve yahfazu furucehum zalike ezkâ lehum. Bu onlar için müzekka olmaları, temiz kalabilmeleri, eteklerini kirletmemeleri, duygu ve düşüncelerini kirletmemeleri açısından çok önemlidir diyor Kur'an-ı Kerim. Bazıları işte böyle bu hemliğe açıktır hafizan Allah. Açıklığı kale kapıları gibidir orada. Hemen gördüğü zaman başı döner. Hani birinin dediği gibi hemen ayaklarının dibine yatıverir hafizan Allah. Ve teslim olur, pes eder orada. Kur'an-ı Kerim bu pes etme tabirini bile kendine mahsus bir ifadeyle ifade ediyor aslında. Bazıları bu mevzuda kararlıdır arz ettim ben. Aldığı terbiye ile, yetiştiği kültür ortamı itibariyle hep böyle amanın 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 mülahazasıyla neşet etmiştir. Çocukluktan itibaren bütün nöronlarına amanın amanın öyle yerleşmiştir ki bu hafizan Allah o terbiyeye açık aile ortamı, o kültür ortamı hakikaten bunu ileriye matuf adeta bir sera içine almıştır. Böyle surlar içine almıştır. O mevzuda çok fazla sürçmez. Fakat yine de insan o mevzuda temkinli olması lazım. Kullil müminine yaguddu min absarihim. Hem kadınlar için söz konusu hem de erkekler için söz konusu. Fakat evveliyeti, evveliyatı kime ait? Onu görün, anlayın yani. Kimin o mevzuda daha fazla zaafı olduğu siz anlayın onu. Diğerleri o mevzuda imtihan unsuru. Bazılarının para karşısında ciddi zaafları vardır. Bunlar hacca gidebilirler böyle, beş vakit namazlarını da kılabilirler. Fakat onlara birkaç bin, bu ben de kendi dünyamdan konuşuyorum, ne bini ya? Milyon, efendim bir iki milyon dolar veya euro veya pound, pound da var değil mi? Önüne döktürdüğünüz zaman da bu da bir yönüyle onu darı sayarak hafizan Allah gider, o kapana kısılır. Ehli dünya bilir kimi ne türlü darıyla kapana kıstırmaya muvaffak olacağını, efendim o mevzuda başarılı olacağını çok iyi bilir. Birilerine karşı onu kullanır. Öyle bir darı atar, bu hemliğe çağırır. Birilerine karşı getirir dolarları, dinarları, poundları, euroları döker. Efendim bakar ki milyon darıya gelmiyor. iki milyon döker, üç milyon döker, beş milyon döker. Bir arkadaşımız ifade ettiği gibi bana on tane villa teklif ettiler, kabul etmedim. E satılmamış orada demek. Kıtmir'in bir mülazası var. İnsanların pek çoğu Peylenmeyecek pek çoğu itibariyle peylenmeyecek insan yoktur. İnsanların pek çoğu itibariyle peylenmeyecek insan yoktur. Fakat fiyatlar farklıdır. Biri bir milyon karşısında pes eder, biri iki milyon pes eder, biri üç milyon karşısında pes eder. Ciddi karakter zaafı yaşayan insanlar ve maddi serveti her şeyi sayan insanlar. Karun'un çocukları bunlar. Karun karakteri, Karun genleri taşıyan insanlardır. Para karşısında başları döner, bakışları bulanır ve söyleyecek söz bulamazlar, pes ederler. Teslimdir, kollarını kaldırırlar. Bazıları buna karşı alakasızdır. Nasılsa fakir bir muhitte neşet etmiştir belki. Fakirliğin daha iyi olduğu telkin edilmiştir ona. Ama hesabım az olsun diye o mevzuda kendini telkin ede ede veya aile muhitinin rehabiliteleriyle o hale gelmiştir. Yoktur öyle bir derdi yoktur onun. Ahirete az yükle gitmeyi düşünür. Fakat başka bir zaafı vardır hafizan onu. Şöhret, parmakla işaret edilme. Gittiği her yerde ülke seninle iftihar ediyor filan. İyi ki Allah seni bize lütfetti. İyi ki başımızda varsın filan. Köy muhtarlığı ölçüsünde alın, belediye belde müdürlüğüne kadar, şehir kaymakamlığına kadar, vilayet valiliğine kadar, parlamento vekiline kadar, bakana, parlamentoda bakana kadar, bakanın müsteşarına kadar, müsteşarın yardımcısına kadar, genel müdürüne kadar makam sevdası, hafizan Allah, bu da kahreden, öldüren, insanın bir yönüyle insan olma yanlarını söndüren, bir yönüyle kel enhami belhum adal, hayvan ve hayvandan daha aşağı hale getiren bir faktördür. Bunun da esasen tesir ettiği insanları görebilirsiniz yani. Birincileri gördüğünüz gibi ikincileri de bohemliklerinin esiri olmuş, insanlıktan istifa etmiş insanlar görebildiğiniz gibi aynı zamanda şöhret karşısında da pes etmiş insanlar görebilirsiniz. Bunu da aşan insan olabilir. Fakat kuvveti elde ettiği zaman niye zayıfları hak tanıyacağım ki falan sevdasına tutulanlar olabilir. Kuvvet zehirlenmesi, servet zehirlenmesi, bohemlik zehirlenmesi, şehvat-ı nefsaniye zehirlenmesi bir yönüyle insanlar nazarında ölüp gittiği zaman bile işte hayırla yad edilme mi veya yad edilme mi? Hayır da anlamaz onlar, yad edilme.
Mezar taşımıza güzel bir yazı yazsınlar. Musallada başımıza dikildikleri zaman aman sen gittin, mevtü filanin mevtü alem, falanın ölümü alemin ölümü. Bütün cihan ölseydi sen ölmeseydin. Bilmiyorum öldükten sonra da dirilmeye inançları var mı? Acaba bana öyle bir cemaat iştirak edebilir mi öyle? Binlerce insan yer yerinden oynar mı? Ve musallada benim başımda durup da hakkımızı helal ettik. Yoktu eşi menendi. Kâkülü gülberlerinin tek kılına bütün acem mülkü feda olsun onun falan. Kimisi de bu mevzuda öyle zayıftır ki inanın sinekten daha zayıftır. Ve en muzir hayvanlardan bağışlayın daha karaktersizdir. O da onunla zehirlenir. Bir yönüyle uhrevi hayatını, Allah'la münasebetini, Allah'ın ahseni takvime mazhar etmek suretiyle donanımında kullandığı dinamikleri yerle bir eder. Ahseni takvime mazhar olan insan kel en'am belhum adall olur. Hayvan hayvandan daha aşağı olur. Hafizanallah. Bunların hepsi birer beladır. Allah Celle Celaluhu adanmışlık ruhuyla bu hizmete gönül vermiş insanları bu hastalıklardan, bu vebalardan muhafaza buyursun. İmmün sistemini, ona da öyle denecekse, yani insanın fiziki yapısında immün sistemi var. Böyle şöyle benim diyen her virüs Allah'ın izniyle ona tesir etmez. Güçlüyse aşar onu. Böyle efendim grip gelmiş, yok bilmem ne gelmiş filan. Aşar Allah'ın izniyle, öyle bir immün sistemi vardır. Bu mevzudaki immün sistemi de imanı kamil, İslam'ı etem, ihlası etem, ihsanı etem, rızayı etem, iştiyakı tam ilalika Allah. Bu reçeteyi bir yönüyle düsturu hayat ittihaz ettiği zaman Allah'ın izni inayetiyle men kâne lillahi kânallahu leh. Bir insan Allah için olursa Allah onun içindir. Allah bir insanın yanındaysa o insan sürçmez. Bütün bu badirelerin hepsini adeta asfaltta yürüyor gibi, bir şehrahta yürüyor gibi geçiverir. Takılmaz bir şey Allah'ın izni inayetiyle. Çok tekerrür eden Alvar İmam'ın sözüyle, sen Mevla'yı seven de Mevla seni sevmez mi? Rızasına iven de rızasını vermez mi? Sen Hakk'ın kapısında canlar feda eylesen, emrince hizmet etsen Allah ecrini vermez mi? Sular gibi çağlasan, Eyüp gibi ağlasan, ciğergahı dağlasan ahvalini sormaz mı? Derde dermandır bu dert, dertliyi sever Samet, derde dermandır ahad, fazlı seni bulmaz mı?
Evet, sıkıntı olacak, dert olacak, şu olacak, bu olacak ama ama bu türlü emrazdan Cenab-ı Hak sizi müberra kılmışsa, siyanet etmişse, bir sera içine almışsa, belli bir ölçüde o türlü bağışlayın, özür dilerim, pisliklere bulaşmamış iseniz bence kazanmış sayılırsınız. Çünkü ötede ya leyteni ya leyteni demeyeceksiniz. Keşke yevmü tegabün deniyor o güne. O tegabün günü, ah keşke şunu yapsaydım, ah keşke şunu yapmasaydım, ah keşke şöyle etseydim, ah keşke böyle etmeseydim, hırıltılarının, mırıltılarının yükseldiği bir gündür o gün. O gün keşkelerle kuru kuru böyle teselli aramada olmayacağız. Bu açıdan da dünya ve mafihayı elimizin terkiyle itmesini bilmeliyiz. Yoksa öbür türlü hafizan Allah, İnsan bu belalardan birine yenilmese, ifritten başka bir belaya, ifritten başka bir belaya, ifritten başka bir belaya yenilme ihtimali vardır. Günümüzde emsali kesiresine bakınca zannediyorum Kıtmir'i de tasdik edeceksiniz. Kıtmir'in dediklerini kıtmirce kabul etseniz bile fakat test etmek size düşüyor. Çevrenize bakın, aldanan insanlara bakın, sürüm sürüm olan, şunun bunun arkasından sürüklenip giden insanlara bakın. Bunların hepsi bir şeyle, farklı bir şeyle avlanmıştır. Villa ile avlanmıştır, para ile avlanmıştır, makamla avlanmıştır. Bazıları korku ile baskı altına alınmıştır. Defterlerine el koymak suretiyle baskı altına alınmıştır. Ve bunlar muhakkaten gelip geçici bu tazikler karşısında dayanamamış, pes etmişlerdir. Yanlış şeye iltihak etmiş, yanlış şeyin arkasından sürüklenmişlerdir. Hiçbir zaman batıl, zulüm uzun ömürlü olmamıştır. Kehanette bulunmak, gayipten haber vermek gibi bir terbiyesizlik ve küstahlığa girmek istemem. Size hizmete, dünya çapında hizmete zulmeden insanların ömürleri kalmıştır, kalmamıştır desem inanın bana. Çünkü Allah'ın adaletine inancım tamdır. Zalimi Allah imhal eder de fakat ihmal etmez. İnna Allahe le yumli liz-zalim fe izâ ahazehu lem yuflithu. Allah zalime mehil üstüne mehil verir. Bir kere de derdest etti mi iflahını keser onun. Ve kezalike ahzu rabbike izâ ahazel kura ve hiye zalime. İşte ehli zulmeden kariyenin başına gelen bunlardır.
Hasan Şazeli Hazretleri de virdinde hushum ahsa azizim müntakim, derdest et bunları Allah'ın o intikam ismi şerifinle. Hushum ahsel kura ve hiye zalime. Ehli zalim olan o kariyeyi, ehli zalim olan o kariyeyi öyle bir kariye nasıl derdest edilecekse öyle derdest et diyor. Virdinde Hasan Şazeli Hazretleri diyor. Demişlerse, etmişlerse, Efendimiz öyle beyan buyurmuşsa, Kur'an böyle diyorsa bence hiç sarsıntıya girmemek lazım. Bugün cebren elinizden aldıkları şeyleri, gasp ettikleri şeyleri, hukukunuza tecavüz ettikleri alanlarda bugün olmasa yarın, yarın olmazsa öbür gün ve yarınlar, yarını ahirette iki büklüm zalimler halinde karşınıza gelecekler. Orada bir de sizi acıma ızdırabı içinde bırakacaklar. O acımaya da şimdiden hazır olunuz. Artık nasıl kendinizi rehabilite ederek öyle sinir sisteminizi, ihsas sisteminizi, ihtisas sisteminizi güçlendireceksiniz. Orada acımakla kendinizi ızdırap vermemek için şimdiden onu bilen birisine gidin. Bir rehabilite sistemi öğrenin ondan. Kendinizi rehabilite edin. Bugün size zulmedenlere yarın acıma mecburiyetinde kalacaksınız. Yüzünüze bakacaklar. Ne kadar şefkatle Mevlana gibi bağrınızı açsanız, dargın değiliz deseniz bile, fakat öyle mahcup, öyle ayaklarınızın dibinde yaltak yapa yapa yanınıza sokulacak, amanın hakkınızı helal edin diyecekler ki hiç tereddüdünüz olmasın. Vesselam.